Merhaba arkadaşlar. Ee, size davulun genel bir felsefesinden bahsetmek istiyorum. Ve bu felsefe aslında genel olarak paradiddle üzerinedir. Yani paradiddle nedir? Birbiri ardına gelen notaların farklı ellerle bir kombinasyonla oluşması ya da birbirinin üzerine gelmesi de olabilir. Flemlerle veya birbirinin üzerine tam gelmesiyle. Bunların yarattığı kombinasyonlar dört four-way coordination, yani iki ayak ve iki el üzerinde birleştiği zaman bu bize genel bir davul üzerinde bir devinim yaratıyor. Ve bu devinim de bir ritim yaratır. Bu ritmin içerisinde yapacağımız improvizeler de aslında bu ritmin üzerinde çaldığımız şeylerin üzerine bu e, paradiddle veya birbirinin üzerinde işte gelen kombinasyonu, flemlerin birbirinin üzerine gelen bizim hissiyatımızı ve dinlediğimiz müziklere göre şekillerle e, belirlenen bir belli kompozisyonlar da olur ve bu da bizim müzikalitemizi belirler. Şimdi neden paradiddle diyorum, onu size göstereyim. Paradiddle dediğim gibi birbirinin ardına gelen farklı ellerle veya farklı e, şekilde birbirini düşünen ve ondan sonra farklı ellerle gelen kombinasyondan oluşan bütün bütünlüğe denir. Yani bir çeşit, bir çeşit de rudimenteldir. Bütün rudimentlerde bir şekil paradiddle'a dahil, dahildir. Mesela en temel paradiddle sağ sol sağ sağ sol sağ sol soldur. Sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ sağ. Mesela bunların birine bir iki üç dört bir iki üç dört diye düşünürsek birlerine kick vurduğumuzu düşünelim ve bütün sekizliklerini, yani bir ve üçlerini de hi-hat vurduğumuzu düşünelim mesela. bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç dört. Mesela buna baktığımız zaman, hızlandırdığımız zaman bunun bir kombinasyonu ritim olduğunu görürüz. Şimdi bunları size uzun uzun da anlatmayacağım. Bunların aksanlarını değiştirirsiniz. Bunların kicklerin vurduğu yerleri değiştirirsiniz. Bunların hi-hat'lerin vurduğu yerleri değiştirirsiniz. Ve bunlar size belli bir kombinasyon ve belli bir devinim yaratır. Ve bu devinimler sizin yapacağınız kombinasyonları yaratır. Mesela bir salsa çaldığınız zaman iki, üç, dört, dediğiniz zaman aslında bu kendi içerisinde bir e, e, rudimental ve paradiddle içerisinde bir kombinasyona sahiptir yani. Dediğiniz zaman mesela buna bir tane kick eklediğiniz zaman Buna bir hayat ekleyelim. Sonda döndüğüm basic paradiddle gibi aslında her şey paradiddle'ların kombinasyonudur. Bazı şeyler bir araya gelir, bir arada durur. Bazı şeyler ayrı ayrı vurur. Bazı şeyler bir anda bir arada vurur. Bazı şeyler ikileyip başka şekilde vurur. Hepsi aslında belli bir kombinasyon içerisindedir. Bu belli bir devinim içerisindedir. Aslında baktığınız zaman bizim yaptığımız küçük hareketler dışında bir tane bir büyük hareket vardır. Bakın. Bu ne kadar bir devinim içerisinde ve ne kadar bir Bu ne kadar bir es, e, estetik içerisindeyse, ne kadar bir devinim içerisinde aslında o kadar çok groove'a girmiş oluruz. Groove aslında bizim iç ritmimizin, bizim iç hissimizin huzura erdiği yerdir. Yani orada mesela önden önden çalan bir insan düşünelim. bir, iki, üç, dört. Mesela bu bir huzur vermiyor. Veya geriden çok aşırı geriden çalan bir insan düşünelim. Bu da bir huzur vermiyor. Mesela groove'a bakalım nerede huzur veriyor? Mesela bu huzura erdiğimiz yerde aslında groove başlıyor. Her şey bu groove'un üzerine girdiğimiz zaman bunun deviniminden geçiyor. Birazdan veya biraz önce izlediğiniz videoda size çalacağım. Mesela o devinimlerle alakalı groove'lar ve onların çeşitlemeleri ve onların üzerinde gittiğimiz sololar gibi aslında her şey bir devinimden geçiyor. Biz o devinimde huzur yakaladığımız zaman, yani gerçekten bir devinime, doğru devinime girdiğimiz zaman doğru titreşimler yarıyoruz ve o insanlar doğru titreşimler doğru insanlara vardığı zaman o doğru insanlar da bir his hissediyor ve ister istemez vücutsal da dansal olarak da bir böyle bir devinime giriyorlar. En sonunda hissettikleri şey bir şey oluyor. Mesela aksak da oluyor. bir iki bir iki bir iki. Her şeyi ne olursa olsun, aksak da olsa, düz dört dört de olsa, altı sekiz de olsa, şu olursa olsun, ne olursa olsun o ritmin gerektirdiği devinimde yapmanız lazım. Çünkü bütün devinimler, bütün e, coğrafyadaki halklardan gelen bir şeyler oluştururlar. Bazıları aksak hissederler. Atıyorum e, Roman kültürü dokuz sekizi daha iyi hisseder. Öbür türlü Balkanlara gittiğiniz zaman yediler işte dokuz on altılıklara girerler onlar, daha farklı şeylere. Bir şeylere gittiğiniz zaman bir şeyler. Hindistan'a gittiğiniz zaman tek, tukralar, tekalar, taheyler. Ondan sonra bunlara baktığınız zaman hepsinin başka bir devinim, başka bir içinde şey vardır. Bunların hepsini hissedip gerçekten o ritmin vermesi gereken olan o groove'u vermeniz gerekir. Ne çalıyorsanız. Mesela e, kreatif olmanın şeyi bütün e, yolu buradan geçer. Samba çalıyorsanız sambada repiniki de vereceksiniz, surdo'yu da vereceksiniz, tamburumu da vereceksiniz, pandero'yu da vereceksiniz. Yani bunu verdiğiniz zaman o zaman bambaşka bir şey ortaya çıkar. Mesela şey diye çalanlar zamanında bunu samba zannediyorlardı ama sambada repinik de var, pandero da var, surdo da var. Ondan sonra bin tane çeşit şey var. Şimdi bunların hepsini vermek için davulla baktığın zaman bin tane enstrüman var. Tom tomlar var, trompet var, ziller var. Bin tane efekt işte şeyler bilmem ne falan. Zaten setuplar gün geçtikçe büyüyor. Bunların hepsini ne kadar çok kaynatırsınız, içinde verirseniz birazcık perküsif davul, davulculuk da birazcık e, geri plana atıldı gibi hissediyorum. Tamam, gospel davul çok seviliyor. Ama bir takım e, yeni böyle modern e, perküsif davul haricindeki teknik e, bütün davul setup'ı üzerine, teknik hareketler üzerine olan davulcular çok, davulcular çok seviliyor. Ben de çok seviyorum. Ben de o stili çalmaya çalışıyorum bazen. Ama fakat perküsif davul ve e, bütün insanların e, yerel olarak hissettiği davulculuğu, bir ritm, rit- ritimselliği e, yansıtma üzerine bir takım sanki geriye gitme gibi bir şey hissediyorum. Mesela gerçekten bir samba çalma, çal, çalınması gereken zamanda bir gospel davulcusunun samba çalmasını e, baz alamazsınız. Mesela Kiko Freitas'tan dinlersiniz, ondan bir samba almanız gerekir. Kreatiflik yaratmak istiyorsanız e, menzilinizi mümkün olduğu kadar genişletip kimseyle bağlı kalmayıp gerçekten de bütün e, müzikal yelpazeyi incelemeniz ve bunu hissetmeniz gerekiyor. Bunu hissettiğiniz zaman zaten muhteşem bir ortaya zevk çıkar. Her e, coğrafyanın, her insanın hissettiği hisleri nasıl olarak titreşim olarak hissedip, bir şekilde hissedip onu e, titreşime ve melodiye her şekilde ritmik olarak melodiye ve titreşime döküyorlar. Tamam, orada hissetmiş olan insanın o coğrafya çünkü belki de çok büyük bir refahtan gelip bir şey yaptı. Belki de çok büyük bir ezilmişlikten gelip bir şey yaptı. Hepsinin hissettiği şeylerin ritmik ve melodik değerleri farklı. Bunların hepsini anlayıp buna göre bir yol çizerseniz davulcunuz da kreativite olarak çok fazla şey yapar. Yani mesela sambaya geldiğim zaman Dediğiniz zaman gerçekten Brezilya, Rio'da bir sambaya gitmiş gibi oluyorsunuz. Hiçbir şey emaneten yapmayın. Gerçekten çaldığınız her şeyi yeri, yer, yerinde o hisseden ve o müziği çıkartan insanların hissine bürünerek yapmaya çalışırsanız gerçekten bir müzikal bukalemun olursunuz ve o zaman da çok kreatif bir insan olursunuz. Ne çalarsanız gerçekten o müziği hisseden ve o müzik, müziğe müzik olarak bir şeyler katabilen bir müzisyen olursunuz. Ve davul, gerçek davulculuğun sırrı da ritimcilikten kopup müzisyen olmanın sırrı da buradan geçiyor.